Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan modellerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, tığ modellerimden bahsedeceğim. Tığla Alize yelek modeli. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yine şöyle tığ modelim var bakın. Tığla yaptığım model battaniye, bebek battaniyesi modeli. Yine böyle bakın bir bebek battaniyesi modeli daha var. Şöyle küçücük başlamıştım arkadaşlar. Modellerim çok güzel gerçekten. Şöyle bakın yine bir modelimiz daha var. Bu şişle yapılan bir model. Bakın her iki yönü de çok güzel. Burası düz tarafı. Yine güzel bir modellerden. Şöyle bakın şal modelim var arkadaşlar. Ahtapot şal modeli. Örmek isteyenler varsa bakın gerçekten çok hoş. Alize iple de çok güzel duruyor. Kolay bir model, yapımı kanalımda var. Yine şöyle bakın dolgulu fıstıklı bir yelek modelim daha var. Gerçekten çok hoş. Yelek örecek olanlara şimdiden tavsiye ederim. Şöyle bakın bir bebek battaniyesi modelim daha var. Böyle astar istemeyen çok güzel bir battaniye modeli. Bu modelle yeleklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şallar yapabilirsiniz. Tek renkli iplerle çalışabilirsiniz. Şöyle bakın yine böyle bir desenli yelek modelim var. Alize iple de çalışabilirsiniz. Çok güzel yelek olacağını düşünüyorum. Bakın şöyle bebek örgülerinde kullanabileceğimiz çok güzel yelek modeli. Bakın gerçekten çok hoş bir model. Gördüğünüz gibi muhteşem, yani örmeye değer diyorum. Şöyle bir sarı iple çalışmıştım arkadaşlar ben, bakın. Gerçekten çok hoş bir model. Sade ve şıklığı arayan bayanlar için muhteşem, güzel bir model. Şöyle çok hoş ve sade bir model daha. Gerçekten bu model de güzel. Bebek yeleklerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yine şöyle erkek örgülerde, yani bazı arkadaşlarım erkekler için hani model istiyordu. Bu modelleri tavsiye edebilirim. Kanalıma girip videoları da var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Şöyle çok şık, kolay bir model daha var. Yine bu modelimin yapımı da kanalımda var arkadaşlar. Oradan girip ziyaret edebilirsiniz. Şöyle bir modelimiz daha var. Gerçekten çok hoş yelek modeli olur. Alize iple çalışırsanız, benim ipim biraz kalın oldu ama Alize iple çalışırsanız çok güzel bir yelek olacağını düşünüyorum. Yine şöyle iki renkli çalıştığımız bir model var arkadaşlar, bakın.
Şöyle değişik farklılık arayanlar için kalan iplerimizi değerlendirmek adına gerçekten güzel bir model. Yine şöyle bebek battaniyesi modelimiz var. Bu modellerimin yapımı hepsi kanalımda mevcut arkadaşlar. Bunları ilk zamanlarda yapmıştım. Girip oradan bakabilirsiniz. Yine şöyle bakın yengeç modeli var. Yelek modeli bakın. Gerçekten çok hoş duruyor. Yani sade ve şık, güzel duran bir model. Yine bu modellerimden de daha önce de bahsetmiştim. Bakın çok güzel. İpim de çok yakıştı. Sarı beyaz. Yine şöyle sarı bir modelim var. Bakın burası arka yüzü, burası da ön yüzü. Şöyle çok hoş duran bir model daha. Şöyle kenara kaldıralım arkadaşlar. Şöyle yine yelek modelimiz var. Gerçekten güzel modellerim var. Kanalıma girip ziyaret etmeniz yeterli arkadaşlar. Şöyle bir modelim daha var. Yine bu da sade ve güzel. Bakın arkadaşlar şöyle bir modelim daha var. Çok hoş duran. Bunlar küçük parça olduğu için kırışıyor arkadaşlar. Normalde modeller hani yelekler böyle kırışacağını düşünmüyorum. Şöyle bir battaniye modelimiz daha var. Gerçekten çok hoş durmuyor mu? Yani çok değişik, güzel bir model daha. Yine şöyle fıstıklı bir yelek modelim var arkadaşlar. Bu modelleri sizlerle paylaşıyorum. Hani videoları görmeyen arkadaşlar burada modeli beğenip de hani videoyu izleyebilir diye, izler diye o yüzden paylaşıyorum. Tekrar hatırlatmak amaçlı bakın yine çok güzel ve sade bir modelimiz daha var. Yani bunların yapılışlarını ben sizlere yardımcı olurum. Paylaşırım arkadaşlar. Şöyle bir modelim daha var. Bakın. Yine süveterdir, yelek örebilirsiniz. Çok güzel bir model. Yine şöyle yelek modelim. Alize yelek modeli. Yine ben bu Alize modellerini sizlerle paylaşmıştım ama tekrar hatırlatmak amaçlı paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın. Şu yelek modelim çok hoş. Ben eğer yelek başlayacaksam bu modelden yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın. Gerçekten güzel bir model. Bu modelden inşallah yelek, tam anlatımlı bir yelek modeli gelecek. Yine şöyle tığla yapılan bir modelimiz var. Bakın arkadaşlar şöyle iki iple çalıştığım bir modelim daha var. Gerçekten güzel bir model. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur modellerimi arkadaşlar. Bakın Alize iple de çalışabilirsiniz. Yine bu modeli çok hoş duran bir model.
Şöyle tığla çalıştığım bir modelim var. Biraz çok konuştum sanırım arkadaşlar. Yine şöyle çok güzel pembe bir modelimiz daha var. Yelek modeli. Bakın alize iplerle de çalışabilirsiniz. Şöyle bir modelim daha var. Bakın bağlamalı şöyle. Gönül Dağı diye geçiyor arkadaşlar bu model. Bu model de çok güzel. Bakın yelek yapacak olanlara tavsiye edebilirim. Yine şöyle bir modelim daha var. Bakın. Daha çok modeller var arkadaşlar. Hepsini sizlerle paylaşamıyorum. Bakın. Yine böyle bir güzel modelimiz daha var. Şöyle krem. Bakın. Bir modelim daha var. Yelek modeli. Şöyle bakın arkadaşlar. Ters yapraklar diye bu şekilde altı lastik istemeyen bir modelim daha var. Yine şöyle bir modelim daha var. Bakın. Şöyle bebek battaniyesi modelimiz var. Yine tığla yapılan çok güzel bir model. Bakın her iki yönü de kullanılabilir arkadaşlar. Yani şöyle bakın çok kolay ve güzel modeller daha var. Sade modeller. Bakın yine şöyle bir modelim daha var. Gerçekten güzel bir model. Tabii arkası dolu olduğu için şöyle bakın. Yine sarıdan çalışmışım hep, bakın arkadaşlar. Yine böyle bir çok güzel bir modelim daha var. Genelde hep sarıdan gitmişim. Bakın yine böyle bir çok güzel bir modelimiz daha var. Bakın. Şöyle fıstıklı bir modelim daha var. Yine şöyle kalan ipleri değerlendirmek adına çok güzel. Bakın. Hoş bir model daha var. Yine bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yelekler yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Yeni paylaştığım modeller de var arkadaşlar. Bakın bunlar da yeni yapmıştım zaten. Kanalımda görmüşsünüzdür. Yani daha çok model var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir aşırı modellerim var. Yine şöyle bakın çok güzel bir model daha. Yelek modeli.
Yine şöyle çok hoş duran bir modelim daha var. Yani modellerimiz bayağı çok. Kanalıma girip ziyaret etmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani hani yayınladığım videoya denk gelmemiş olabilirsiniz. Bayağı bir video attım. 3 yıldır bu işle uğraşıyorum. Yani 3 yılda yaptığım modeller bayağı bir çok. Kanalıma girip onları ziyaret etmenizi, yani bakmanızı istiyorum. Eğer beğeniyorsanız beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.